Çizme var mı arabada?
Gördünüz mü?
Tolga.
Ses verdi ama yakında.
Zonguldak Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri kanal mazgalına sıkışan sokak köpeğini başarılı operasyon sonucu kurtardı. Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem de kurtarma çalışmalarına katılırken yapılan paylaşımda her can için mücadele edildiği vurgulandı.
Çıkabileceği de boyutta başkanım. Ürküyor da gelmiyor gibi bir durum da var. Rahat pozisyonda çünkü suyun içinde.
Ama kaç gündür?
Bu beşinci gün.
Zonguldak Belediyesi sosyal medya hesabından konuyla ilgili yapılan paylaşımda itfaiye müdürlüğümüze dün oluşan ihbar bir daha Zonguldak Belediyesi sosyal medya hesabından konuyla ilgili yapılan paylaşımda itfaiye müdürlüğümüze dün ulaşan bir ihbar sonucunda ekiplerimiz hızlı olay yerine giderek gerekli incelemeleri gerçekleştirmiş ve yapılan kontroller sonucunda can dostumuzun çıkabileceği bir pozisyonda olduğunu tespit ederek ilgili kanalın mazgallarını açmışlardır denildi.
Kalbi nasıl çarpıyor ya. Çok korkmuş yavrum ya.